Etmesiyle öbür gruplardan sakıt olan farz. Farz-ı ayın ise birisinin yapmasıyla öbüründen sakıt olmaz. Herkesin bizzat yapması lazım. E bugün düşünün, Allah'ın koyduğu hudutlardan her sabah güneş doğmadan evvel kalkması gereken Müslümanlar kalkmadığı zaman, kalkmak için tedbir almadığı zaman o hududu resmen çiğniyor mu, çiğnemiyor mu? E buyurun. Siz basit bir Yunan hududunu çiğneyemezsiniz. Suriye hududunu çiğneyemezsiniz. Ermenistan hududunu çiğneyemezsiniz. Başınıza gelmedik bela kalmaz. Biz her gün Allah'ın koyduğu sınırı çiğniyoruz. Her gün Cenab-ı Hakk'ın koyduğu sınırları çiğniyoruz. Kasıtlı kasıtsız. Güneş tam zeval noktasına geldiği zaman bir sınır daha koymuş Cenab-ı Hak, öğle namazına davet sınırı. İkindi ezanına kadar o sınırı geçmeyeceksin ve öğlen namazını eda edeceksin. Bu Allah'ın hakkıdır, Allah'ın hudududur, Allah'ın sınırıdır. Sonra ikindi, sonra akşam, sonra yatsı, sonra sabah namazı. Bakın her gün bu hudutlar tekrar ediyor. Ruh bedenimizden çıkıncaya kadar bu hudutlar devam ediyor. Çiğneyip çiğnemediğimizi kendi nefis muhasebemizde mütalaa etmeliyiz. Bir Müslümanın kendi nefsini hesaba çekmesi lazım. Acaba ben ne ölçüde Allah'ın koyduğu hudutlara riayet ediyorum veya ne ölçüde riayet edemiyorum diye her bir mümin nefsini hesaba çekmesi icap eder. Hacısı da, hocası da, dervişi de, müridi de, sofusu da, herkes bil, bila istisna, bütün müminler bu şekilde nefsini hesaba çekmek suretiyle Allah'ın hudutlarını korumak konusunda kendisine bir puan vermelidir. Kendisi sabah namazına kalkabiliyor da ehl-i iyalini, yani namaz kılmakla mükellef olan hanımını ve dahi çocuklarını, on beş yaşını ikmal etmiş olan ve namaz kılmakla mükellef bulunan çocuklarını sabah namazına kaldırmadan, onları da namaza hazırlanmadan camiye veya cemaate katılan bir mümin de mükellef olduğu vazifeyi eda etmiş sayılamaz.
Dört mezhepte de Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki, dört mezhepte de bir Müslüman sabah namazına kendisi nasıl kalkıyorsa, nasıl kalkmayı başarmışsa, aynı şekilde ehl-i iyalini, namazla mükellef olan hanımını ve çocuklarını sabah namazına kaldırmadan camiye giderse cehenneme gitmiştir. Çünkü وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا ayetindeki diğer bir farza, Allah'ın emrine muhalefet etmiştir. Ne demek وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ? Ey Müslüman, sen namaza kalktığın gibi nikahın altında bulunan hanımını da namaza kaldır. Uykuda bulunan ve namaz kılmakla mükellef olan çocuklarını da namaza kaldır hükmünü taşıyor. Bu hükmü çiğnemiştir. Hüküm içinde hüküm var, görüyorsunuz. Birisini yapmakla hepsini yapmış olamıyorsunuz. Hepsini yapmak lazım. Evde namaz kılmakla mükellef olan hanım ve çocuklar uykuda bırakılarak camiye gidilmez. Mümkün değildir. Allah'ın koyduğu hudutlar bunlar. Ve daha bunun yanında bir ömür itaat etmek zorunda olduğumuz ve muhafaza, ayet-i kerimede öyle geçiyor. Hafizu ala salavati, namazları, namaz hudutlarını, namaz sınırlarını muhafaza ediniz. Bakın hafizu, muhafaza ediniz, Arapça bir kelime. Hafizu, muhafaza. Muhafız kelimesi de buradan geliyor biliyorsun. Muhafız, koruyucu demek. Koruyacaksın. Koruyacaksın sınırları. Fazla uzatmayayım. Hadis-i şerife geçiyorum. Allah'ın hudutlarını, Allah'ın koyduğu sınırları vel vaki'i fiha, o sınırları çiğneyen, o hudutları aşan insanın, insanların misali. Misal veriyor. Resulullah'ın verdiği misal ne kadar enteresan, ne kadar calibi dikkat, ne kadar insanı düşündürüyor. Misali, kemeseli kavmin, bir topluluğun misali gibidir. Kavim bir topluluk, bir millet. Misali gibidir ki, istehemu ala sefine, bir sefine Arapça gemi demek. Sefine, gemi. Bir gemiye kur'a ile, geminin içine kur'a ile giren bir topluluğun misali gibidir.
Hani bir gemiye bineceksiniz, gemiye binerken kura çektirmişler size. Ne bakımdan? Geminin üstünde, yani güvertede oturacak insanlar ile geminin alt katında. Biliyorsunuz geminin bir üst katı var, bir alt katı var. Üst kata yanılmıyorsam güverte diyorlar, güverte. Açık havada en üst nokta oluyor. Bir de geminin alt katı, suyun bir kısmı suyun altında olan geminin alt katı. Bu alt kata kimler oturacak? Üst kata kimler oturacak? Bunun belirlenmesi için kura çektiklerini Efendimiz misal veriyor. Kura ile gemiye binen yolcuların, toplulukların misali gibidir. Allah'ın hudutlarını çiğneyenlerin misali. Fesare ba'duhum e'laha ve ba'duhum esfelaha. Kura sonucunda o yolcuların bir kısmı e'la, yani en üst tabakaya, geminin üstüne çıktılar. Ve ba'duhum, o topluluğun bazıları, bir kısmı da esfelaha, geminin alt katına isabet ettiler. Kura sonucu geminin üst kısmında oturacak olanlarla geminin alt katında oturacak olanlar belli oldu. Dikkat! Ve kânellezîne fî esfelihâ izestekav minel mâi. Geminin alt katında oturan yolcular, geminin bodrumu diyelim, bodrumunda oturan yolcular izestekav, suya ihtiyaç duydular. Kendilerine su lazım oldu. Su malum. Minel mai, ma su demek. Suya ihtiyaç duydular, suyu arzu ettiler. Merru ala men fevkahum fekalu lev enna harakna fi nasibina harkan. Alt kattakiler dediler ki, suyu istemek için üst kata çıkmaya gerek yok. Hiç onları rahatsız etmeyelim. Nasıl olmasa alt kattayız. Geminin altı da bir kısmı suyun içinde devam ediyor. Enna harakna fi nasibina harkan. Bizim oturduğumuz yerden bir delik açalım, bir çiviyle veyahut buna benzer bir şeyle, hazır suyun üzerindeyiz, alt kattayız, üst kata niçin çıkalım canım? Niye sağı solu rahatsız edelim? Olduğumuz yerden hark, Arapça delmek demek. Bir delik açalım, bizim nasibimize düşen şu yerden bir delik açalım. Velem nü'zi men fevkana. Üzerimizde üst kattaki insanları da rahatsız etmiş olmayalım.
Diye düşünseler ve geminin alt katında, tabanında, tabanında bir delik açmaya kalksalar. Bakınız. Fein terakûhum, eğer üst kattakiler, güvertede oturan yolcular, üst katta oturan yolcular, aşağıdan alt katta delik açan bu yolcuları